Değerli öğretmenlerimiz, sevgili, sevgili öğrenciler, ben Profesör Doktor Halil Ardahan. Bu dersimizde ortak bölenlerin en büyüğü, ortak katların en küçüğü kavramlarının hayatta ne işe yaradığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Haydi gerçekçi bir problemle başlayalım. Evet, eni ve boyu belli olan dikdörtgen bir salonu maksimum alana sahip kare parkelerle boşluk bırakmayacak şekilde döşemek istiyoruz. Parkenin boyutları ne olmalıdır? Kaç parke satın almalıyız? Evet, bunun arkasındaki bilgiyi keşfetmek amacımız. Model kuruyoruz. Evet, salonun tabanını görüyorsunuz. Ve boyutlarının efendim çarpanlara ayrılmış şekilde, şeklinde yazılışlarını, ifade edilişini görüyoruz. Buradan veri toplayabiliriz. Bakın A iki çarpı üç, yani M çarpı üç, M iki, B beş çarpı üç, N çarpı üç, yani N beş. M iki, M beş ve bunlar aralarında asal bakın. Dolayısıyla A ve B arasındaki ilişkiyi oranlayarak buluyoruz. Matematikte ilişkilendirmek, oranlamak, bölmek anlamına geliyor. Dolayısıyla M bölü N iki bölü beş olunca bakın aralarında asal olunca demek ki A bölü B kesri iki bölü beş denklik sınıfındadır. Evet, denklik sınıfında olunca evet, uluslararası konferansta ispatlamıştım ki A bölü M, B bölü N ortak bölenlerin en büyüğünü verir. Dolayısıyla efendim altı bölü iki, on beş bölü üç ortak üç olarak buluruz. Ortak bölenlerin en büyüğünü. Ortak katların en küçüğünü ise evet A çarpı N, B çarpı M şeklinde içler dışlar çarpımından kolaylıkla buluruz. Evet, şimdi bu bilgileri ilişkilendirmeye çalışalım. Bakın salonun alanı A çarpı B, efendim M ve N'e bağlı yazılırsa bakın M çarpı N çarpı D çarpı D. İkisinde de ortak olduğu için D kare geliyor. Bakın iki çarpı beş üç kare. M kare olarak bulunur. Efendim ortak bölenin en büyüğü altı ile on beşin demek ki üçtür bakın. üç ikisinde de ortak ve en büyük çarpan ya da bölendir. Dolayısıyla bu salonun alanı bakınız M çarpı N ortak bölenin en büyüğün karesi olarak, yani doksan metrekare olarak yazılabilir. Evet, demek ki alanı ortak bölenin en büyüğüyle ifade etmek yeni bir fikirdir, yeni bir yaklaşımdır.
Genelleştirelim. İçindeki parke sayısı önemli hayatta. <clears throat> A çarpı B alanı ve ortak bölenin en büyüğünün karesine böldüğümüz zaman yahut da bu A çarpı B'yi de bu şekilde yazabiliyoruz. Ortak bölenin en büyüğü çarpı ortak katların en küçüğü bölü ortak bölenin en büyüğünün karesi şekline gelir bakınız. Demek ki bu alanda geometride bu kavramlar tamamen yer alıyor. Alanla beraber yer alıyor ve m çarpı n'e eşit bu ifade. Yani aralarında asal olan denklik sınıfının pay ve paydasının çarpımı bize içindeki parke sayısını veriyor bakınız. Evet, yeni bir bilgidir. Amacımız her dakika bir bilgi keşfetmektir. Problem kurmak istiyoruz. Bakın gerçekçi, hayata uygun. Bu problemdeki parkeleri üçgen şeklinde seçersek boyutları nasıl tayin edilir? Ne tür üçgenler kullanılabilir? Ve bunlardan kaç tane üçgen parke satın almam lazım? Yahut problemdeki parkeleri kartondan seçip öğrencilerle modelleri kurarak genelleştirmede evet ifade ettiğim kavramları tek tek gösterebiliriz. Somut olarak gösterebiliriz. Çok iyi bir etkinlik olur orta, ortaokul öğrencileri için. Evet, e, hayatta realistik, gerçekçi problemler vardır. Bunları efendim bulup konuyu anlamlı, realistik, gerçekçi ve ilgi çekici hale getirebiliriz. Öğrenmeyi sürekli hale getirebiliriz. Bakın, gerçekçi problemler kurmamız gerekiyor bu anlamda ki anlamlı öğrenmeyi de sürekli öğrenmeyi de sağlayabilelim. Bakın gerçekçi bir problem kuralım. Eni altı metre, boyu on beş metre, yüksekliği h santimetre olan dik prizmanın içine, dik prizmanın içine hacmi yirmi yedi santimetre küp olan kırk tane küp yerleştiriliyor. kırk tane küp yerleştiriliyor. Evet, kırk tane küp yerleştiriliyor. Bakın tabandaki alana efendim evet bir prizma bakın küplerle oluşturulmuş bir prizma yerleştiriliyor. Acaba bunun yüksekliği ne olmalıdır? Evet, yeni bir problemdir. Her şey yenidir. Dolayısıyla nasıl ki bir <clears throat> alan içerisinde ortak bölenlerin en büyüğünün karesini barındırıyor. Bununla ifade ediliyor, edilebiliyor bütün alanlar.
Evet, hacimler de üç boyutlu uzaydaki prizma gibi hacimler de içerisinde bakın ne yapıyor? M çarpı N K tane küp bulunduruyor. Düzgün şekillerle prizmalar yaratabiliyoruz. Ve M çarpı N K küp olarak M çarpı N K küp olarak A, B ve H yüksekliğine bağlı kurduğumuz prizmaların hacmini efendim ifade edebiliyoruz. Neye bağlı çıkıyor bu ifade? Bu hacim. Hacim neye bağlı çıkıyor bakınız. A çarpı B çarpı H. Evet, aralarında asal olan M, N, K ve ortak bölenlerin en büyüğünün kübü olarak ortaya çıkıyor. Evet. Bu yaklaşım, bu bilgi çok çok yenidir ve yeni keşfedilmiştir. Dolayısıyla alan, hacim gibi hayatta kullanılan efendim pek çok problemde efendim ortak bölenlerin en büyüğü, ortak katların en küçüğü ve efendim denklik sınıfının pay paydası arasındaki ilişkileri bu alanda kullanabiliriz. Mesela buradaki kübün içinde efendim kaç tane prizmanın içinde pardon kaç tane küp vardır? Kaç tane küple bu prizmayı kurabiliriz boşluk kalmadan? Efendim bakın M çarpı N çarpı K. Burada dört kat var bakın. K dört olduğu için dört kat var. bir, iki, üç, dört. Dolayısıyla bunların çarpımı da prizmanın içindeki efendim en, en büyük ortak bölen olan eninde, boyunda, yüksekliğinde ortak en büyük çarpan, ortak en büyük bölen olan D sayısının kübü ifadesi var bakınız. Dolayısıyla alan ve hacim gibi kavramların içinde ortak bölenlerin en büyüğünün olması ve aralarında asal sayılarla içindeki küp sayısının ilişkilendirilmesi yeni bir yaklaşımdır ve yeni keşfedilmiş kavramlardır. Efendim e, realistik, gerçekçi, modellemeye dayalı ve bilgi keşfini amaçlayan efendim bir ders dinlemekte mutluysanız lütfen abone olup devam ediniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.